Tabii şimdi ilişkilerde esas olan muhabbettir. Muhabbetsiz iman etmek mümkün değildir. Yani sevgisiz iman olmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere len tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız buyuruyor. Ve len tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız diyor. Sonra da size diyor aranızdaki sevgi bağlarını kuvvetlendirecek, oluşturacak, tesis edecek bir amel söyleyeyim mi diyor. Efşu selame beyneküm. Aranızda selamı yayınız. Binaenaleyh sevgi iman etmenin esasıdır. Müminler birbirlerini severler, sayarlar. Müminler birbirlerine zimmetlidir. Bütün dünya da müminlere zimmetlidir. Fakat bunun işte evlenmek üzere birbiriyle ilk görüşmeyi yapan, ikinci görüşmeyi yapan kimselerin arasında biraz da cinsellik akla getirir şekilde seni seviyorum ifadesinin mebzul miktarda kullanılması ne kadar doğru olur? Bu mesele önemli bir noktadır. Elbette insanlar bu görüşmelerde birbirlerini tanımayı hedefliyorlar. Seni seviyorum noktası olayın bittiği noktadır. İnsan sevmediğiyle evlenmez zaten. Binaenaleyh seni seviyorum noktasına gelmişse bu adaylar artık bundan sonra görüşmelerinin bir alemi de yoktur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmek isteyen bir kişinin evleneceği adaya bakmasını, bu bakışın aralarındaki sevgiyi, muhabbeti tesis edeceğine vurgu yapar. Binaenaleyh görüşmeden maksat tarafların kız ile oğlanın bir yerde efendim uygun bir ortamda görüşmelerinden, buluşmalarından, birbirlerine bakışmalarından maksat bu sevginin oluşup oluşmaması meselesidir. Bu sevgi oluştuktan sonra artık görüşmeleri tabiri caizse caiz olmaz. Niye? Maksat siz aranızda bir sevgi tesis edebiliyor muydunuz? Bir muhabbet bağı yakalayıp yakalamayacağınızdı. Bu bağı yakaladıktan sonra artık birbirinizin gözünün içine bakarak ben seni seviyorum, ben de seni seviyorum. Ondan sonra bir şey kalmadı zaten.
Yani bu laflardan sonra işin gideceği yer belli. Binaenaleyh bunları böyle mebzul miktarda hoyratça kullanmanın ben doğru olacağı kanaatinde değilim. Eğer böyle bir noktaya gelmişse taraflar, kızımız oğlanı beğenmiş, oğlan kızımızı beğenmiş. Binaenaleyh yani birbirlerine bir evlilik yapabileceklerine dair kanaatlerini bildirmişler. Bu zaten birbirlerini sevdikleri anlamına geliyor. Ya arkadaş ben seni sevmiyorum ama adam çok zorladı, ben seninle evleneceğim. Artık böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. Yani şöyle bir tereddüt varsa, ya ben işte annen seni bize getirdi, sen beni sevdin mi sevmedin mi pek ben anlayamadım, sen biraz zoraki damat gibi duruyorsun türünden bir durum varsa, yani affınıza sığınarak belki olayı biraz mizahi çerçeveye indirdik ama binaenaleyh doğru olan tarafların birbirlerine ilişkin olumlu kanaatini kurmuş olmasıdır. Ondan sonra nişanlılık sürelerinin bir hafta, 2 hafta, 3 sene, 5 sene uzaması doğru bir şey değildir. Doğru bir şey, şeriatımıza uygun bir davranış değildir. Birbirlerini gördükten sonra ve kanaatlerini olumlu olarak ifade ettikten sonra, ki bunun anlamı birbirlerini sevdikleri ve bir hayat kurmaya yönelik niyetlerinin olduğunu ifade etmeleridir. Bundan sonra yapılacak şey 24 saat içerisinde, bilemediniz 48 saat içerisinde evlilik işlemlerinin tamamlanıp evli evine, köylü köyüne, herkes kendi yuvasına çekilmesidir. Böyle biraz garipsemiş olarak bakıyorsunuz Basri Hocam ama doğru olan bu nişanlılık süresini uzatmanın, bunu bir işte ön evlilik gibi görmenin dinimizde asla yeri yoktur.
Evet. <laughs>
Nişanlılık tarafların birbirlerini bir kanaat oluşturuncaya kadar, yani seni seviyorum noktasına gelinceye kadar tanımalarıdır. Seni seviyorum noktasına geldikten sonra yapılacak tek şey bir an önce evlenmektir. Öyle oturup telefonlarda, efendim kafelerde, kenarda, köşede yan yana gelip ben seni seviyorum, ben de seni seviyorum, ben seni seviyorum, ben de sonra, bunlar doğru şeyler değildir. İnsanlar bu tür ifadeleri elbette insan sever, sevdiğini kalbinde tutmasını da bilecek, yeri geldiğinde izhar etmesini, göstermesini de bilecek. Öyle bunu lafı güzaf olsun diye, söz olsun diye söylemek doğru olmadığı gibi ardını getiremeyecek bir ifade biçimi olarak da kullanmak doğru değil. Buradan annelere, babalara da sesleniyorum. Lütfen nişanlılık sürelerini evlatlarımızın uzatmayın. Eğer aileler uygun görmüşse, efendim kızla oğlan da birbirini görmüş, bir itirazlarının olmadığı, birbirlerine karşı kalbi meyillerinin olduğu anlaşılmışsa, 48 saat içerisinde, 24 saat bilemediniz 48 saat içerisinde nikahlarının yapılıp şer'an evli olma vasfını kazanarak herkes kendi evinde.
Medeni yani resmi nikahı da bu arada unutmayalım. Yani onu da yani 48 saat diyorsunuz da yani resmi nikahı da hemen yapsınlar madem böyle diyorsunuz.
Basri Hocam, biz belediye memuru değiliz. <laughs> Bize kardeşlerimizin sorduğu sorular dinen olayın muhtevasıyla ilgilidir. Biz dini tarafını dile getiriyoruz. Belediye memuru da kendi işine baksın, kendisini ilgilen tarafı yapsın. Binaenaleyh Allah katında tarafların mesul olmaması için nişanlılık sürelerini uzatmadan bir an önce evliliğe geçilmesi gerekir. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Biri resmi, biri dini, iki nikahı yoktur. Bir tane nikah vardır. Bu da Allah'ın tanıdığı, kabul ettiği, şer'an birbirine iki yabancı olan insanın birbirine helal olduğu ve Allah adına bir sağlam söze bağlanılan evliliktir. İşin resmi boyutu karşılıklı olarak hakların zayi olmaması için tescil edilmesi meselesidir. Dolayısıyla bu hususta önemli olan tarafların karşılıklı olarak irade beyanlarını şartlarına uygun ailelerinin onayları, rızalarıyla birbirlerine beyan etmeleridir. İster bu bir belediye memurunun önünde olmuş olsun, isterse halkın önünde, şahitlerin huzurunda olmuş olsun, isterse de bir hoca efendi bu görüşmeye efendim nezaret etmiş olsun. Değişen bir şey yoktur. Önemli olan tarafların teknik ifadesiyle icap ve kabul dediğimiz, yani ben seninle evlendim, ben de seninle evlendim diyerek birbirleriyle evlenme beyanlarını ifade etmeleridir. Ondan sonra yani şöyle bir şey yok. Evlilikten sonra kız babasının evinde, oğlan da ailesinin evinde kalmaya devam eder. Neymiş efendim? Resmi olarak nikah yapılmamış. Böyle bir şey yok. Allah katında bir tane evlilik vardır. Bu evlilik gerçekleştikten sonra kızla oğlan evlilik evlerine giderler.